Analiz Sistemleri Narkotik Ağı yani ASENA, Emniyetin yapay zeka tabanlı dijital dedektörü uyuşturucu tacirlerinin korkulu rüyası oldu.
Dünyada böyle bir program yok. Bana göre kamu düzeni ve güveni, güvenliği açısından da ASENA programı bir devrimdir.
ASENA dört yıllık çalışmanın ardından geçen yıl kullanıma girdi. Yerli yazılımla üretilen sisteme ilişkin detayları Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanı İbrahim Seydioğulları paylaştı. Yerli yazılımla üretilen sistemde tüm girdiler veri havuzunda toplanıyor. Sorgulamalarda riskli kişiler belirleniyor. Ardından saha ekiplerinin çalışması başlıyor. Yakalanan suçlular veri havuzunun yeni girdisi oluyor.
ASENA uygulamasının hayata geçirildiği Mart iki bin yirmi birden bu yana dokuz bin yirmi risk unsuru tespit edildi. Bunlardan üç bin yedi yüz doksan beşi operasyona dönüştürüldü. Yapılan operasyonlarda yüzlerce uyuşturucu taciri, binlerce ton uyuşturucu madde yakalandı.
ASENA sadece narkotikle ilgili suçluları tespit etmiyor.
Hatırlarsanız elli iki buçuk kiloluk bir patlayıcı yakaladık bir poliste. Normalde böyle bir patlayıcıyı biz böyle bir programla yakalamamalıydık. Bununla yakaladık. ASENA programıyla. Çünkü ASENA programı bize bir alarm üretti. Dedi ki burada bir kaotik durum var. Burada bir kaçakçılık meselesi. Biz uyuşturucu için gittik. elli iki buçuk kilo patlayıcı çıktı.
Kapalı devre çalışan sistem kişisel verilerin ihlal edilmesine de imkan vermiyor. Türk mühendisler geliştirme çalışmalarına devam ediyor.